Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Hepimizin çok sevdiği, kaç çeşit köfte yesek de hep aradığı anne köftesini yapacağız. Yarım kilo kıymamız var. Bir tane kuru soğanım, iki diş sarımsağım, bir yumurta, iki dilim tost ekmeği, biraz maydanoz, bu sevdiğiniz oranda koyun. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da tuz. Tuz tepeleme olmasın ama. üç dört yemek kaşığı da zeytinyağı koyacağız. Şimdi önce zeytinyağımı kıymanın üzerinde gezdireceğim. Şöyle. Yağlı kıyma tercih edin. O orada beklesin. Ekmeklerimi robotta çekeceğim. Ve soğanımızı, sarımsağımızı da rendeleyeceğiz. Tost ekmeği daha yumuşak diye ben onu tercih ettim. Çünkü evde bayat ekmek yoktu. Bayat ekmek içiniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Ekmeği doğradık. Gördüğünüz gibi un ufak oldu. Yumurtamı kırdım. Baharatlarımı ekliyorum. Bunları isterseniz ayrı bir kapta da çırpabilirsiniz. Ekmeğimi de ekliyorum. Ekmek köftenin, yani bu koyduğumuz yağı emdiği için kurumamasını sağlıyor. Ekmeği o yüzden koyuyoruz içine. Hamur da emiyor o yağı. Böylece köftemiz yağlı kalmış oluyor. Evet, şimdi bunları alabilirim. Soğanımı rendeliyorum. Evet, soğanımı da rendeledim. Bu arada o soğanın ebatı bana çok küçük geldi. Bir orta boy daha ekledim. Yani iki soğan kullanın. Sarımsağımı da şöyle üzerine eziyorum. Çünkü soğan bol olunca köfte güzel oluyor. Az önce rendelediğim biraz az çıktı. Şöyle sarımsağımı ekliyorum. Sonrasında bunu bir güzel yoğuruyoruz. Eliniz tabii şimdi sarımsak kokacak. O koku çıksın diye limonla elinizi ovabilirsiniz. İşe yarıyor. Şöyle soğanımızı da ekliyorum. Ve şimdi bileğe kuvvet. Evet, bu arada çok güzel bir şey oldu. Demin bir şeyi atladığımı düşünmüştüm. Ekmek için iki dilim verdim. Bu bazen yağı koyunca, kıyma da yağlı olunca yetersiz gelebiliyor. Ki şu an oldu. Alabildiği kadar diye benim size belirtmem gerekiyordu. O yüzden ekmeği alabildiği kadar diye ayarlayacağımız için ben biraz daha ekmek rendeliyorum şimdi. Evet, şimdi ekleyeceğim. Bunu biraz daha böyle karıştırarak eklemenizi isteyeceğim. Çünkü tamamını koymayacağız bu iki dilimin muhtemelen. Bakacağız. Köfte cıvıklığını yitirecek.
Bakın görüyor musunuz? Şu an hala böyle o cıvık sesi veriyor. O yüzden bunu ben eklemeye devam ediyorum. Tost ekmeği eğer aldığınız ekmek böyle birkaç günlük olursa daha da güzel oluyor. Tam bayat ekmek kıvamında oluyor. Çünkü bayat ekmeği her zaman evde hazır bulunduramayabiliyoruz. Buzluğa atabilirsiniz. Rendeleyip yine buzlukta saklayabilirsiniz. O da çok pratik bir yöntem oluyor. Evet. Bunu eğer e, üşenmiyorsanız mümkün olduğunca yoğurun. Bu kadarı yeterli. Bizim bunun alacağı üç dilim ekmekmiş. E, çünkü bakın bir dilimi hala burada duruyor. Bunu biraz dinlendireceğiz. Sonra yo- şeyi, e, şekil vermeye başlayacağız. Evet, şimdi yavaş yavaş şekil vermeye başlıyoruz. Dediğim gibi lütfen mümkün olduğunca yoğurun. Şöyle ufak bir yumurta büyüklüğünde alıp güzelce elinizde bunu iyice bir sıkın. Çünkü hani malzeme gevşek kalmasın, bundan emin olun. Biraz ovalayıp dilediğiniz şekli verebilirsiniz. İster uzun ince yapın, ister yuvarlak yapın. Sadece çok fazla inceltmeyin. Ben bu formda bırakacağım. Köfte bir de pişince biraz çekecek. O yüzden isterseniz hani daha büyük porsiyonlar seviyorsanız biraz daha büyük koparın parçaları. Böyle hepsine bir güzel şekil vereceğiz. Evet, hepsine şekil verdik. Şöyle tam yirmi tane çıktı. Tavamı ocağa aldım ve altını açıyorum. Çok fazla yağ koymayacağız. Köfteyi çok yağ atınca hani böyle aşırı yağda kızartmak istemiyorum. Çünkü biz zaten malzememizin içine yağ koyduk. Şöyle sadece tavanın kuru kalmaması adına hafif bir sıvı yağ gezdireceğim. O da birlikte ısınacak. Güzelce ısındıktan sonra da köfteleri dizmeye başlayacağız. Yağınızı böyle tavaya yayabilirsiniz. Ocağın altı şu an yüksek ısıda açık. Çünkü bendeki tava hani döküm, bu tam döküm değil ama yine de döküm. Ee, biraz fazla ısıtmak gerekiyor biliyorsunuz. O yüzden çok açtım. Tavanızın ayarına göre eğer daha ince bir tavada kızartacaksanız çok yüksek ateş istediğiniz gibi pişirmeyebilir. O yüzden lütfen elinizdeki malzemeye göre ateşi ayarlayın. Tava yeterince ısındı. Köftelerimi dizmeye başlıyorum. Bakın gördüğünüz gibi çok ince yapmadım. Çünkü böyle kurusun istemiyorum. Şöyle bir güzel köftelerimizi diziyoruz. İki yüzünü de pişireceğiz. Birazdan çevireceğiz bunları.
Kokusu çıkmaya başladı. İlk attığımızdan herhalde. Şöyle güzelce. Ateşi dengeli almasına dikkat edin. Demin de söylediğim gibi eğer tavanız ince ise lütfen çok yüksek ısıya maruz bırakmayın. Bunu bir üç dakika falan bu yüzünü bir pişireceğiz. iki dakika, üç dakika. Arada kontrollü yapın ama yani şöyle bir ufaktan kaldırıp altını bakın. Bakın görüyor musunuz? Daha kızarmadı. Yani bir üç dört dakika ya da işte iki dakika, üç dakika ocağınızın ve tavanızın ayarına göre. O yüzden net dakika söylemek istemiyorum. Kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Bakın görüyor musunuz? Kendi yağı da vardı. Yağ koymadığımız, hani başta söylemiştim çok koymak istemiyoruz diye. Şimdi çevirmeye başlıyorum. Bu arada ocağımın altını biraz kıstım. Ateşi şu an yüksek değil. Görüyor musunuz? Gayet güzel kızardılar, kızarıyorlar. Çok da güzel koktular. <laughs> Tariflerimle ilgili yorumlarınızı lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz ayrıca mutlu olurum. Bu arada beni şu an hani şu an bu videoyu izleyen kadınlar için söylüyorum. Bugün sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Yani benim bu köfteyi yaptığım gün Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Siz şu an izlediğinizde farklı bir günde olabiliriz. Ben hepimizin Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Yani kadınların gerçekten şu hayatta yeri çok önemli. Biz evde de olsak, işte de olsak hep çok fazla çalışıyoruz. Yani evde çocuk bakmak da bir emek istiyor, evde yemek yapmak da bir emek istiyor. Ve ben her birimize ayrı ayrı saygı duyuyorum. Bunu da söylemiş olayım. Köfteler çok güzel oluyor bu arada. Evet, şöyle diğer yüzlerine de bakalım. Gördüğünüz gibi pişiyor. Bir de herkesin damak tadı farklı olabiliyor. Bazıları da az pişmiş seviyor. Dediğim gibi yemekte bazı şeyler sizin tercihinize kalıyor. İşte bu, bu köftelerin en güzeli bu. Gerçekten anne köftesi benim vazgeçemediğim. Biraz daha pişireceğiz. Hatta şöyle yapacağım. Ateşin altını tekrar açacağım. Şöyle bakalım. Bu benim için yeterli bir oran. O yüzden bunları alıyorum. Şöyle ama tabii yine hepsini kontrol ede ede alın. Arada çiğ bırakmayın. Çok güzel koktu. Sizin de canınız çekti biliyorum. Hemen hemen yapın. <laughs> Porsiyon oranı da şimdi kişiden kişiye değişiyor. Hani standartta köfteciler sekiz porsiyon, sekiz tane kadar koyuyor bir porsiyona. Ben mesela bir öğünde hani bir bayana genelde dört porsiyonu falan yeterli görüyorum. Hani erkeklerde belki bu altı olabilir. Çünkü tek bir öğünde hani proteini bir tek bununla almadığımız için biraz da öyle bakıyorum tabii. Siz kendi porsiyon ayarınıza göre, yani ben mesela bununla beş kişi doyurabileceğimi düşünüyorum. Ya da dört kişi. Ama standart ayarda giderseniz yüz elli gram gibi düşünürseniz bir kişiyi yüz yirmi yüz elli arası, o zaman üç kişiye düşüyor. Çünkü biz yarım kilo kullanmıştık. Evet, diğerlerini de diziyorum. Yani çok güzel oluyorlar. İnanın çok güzel oldular. Evet, şöyle bakalım. İki tarafı da pişmiş. Bunu da alabiliriz. Sırayla geri kalanları da böyle kontrollü bir şekilde pişirin. Dizme sıranıza göre öncelik verin. Zaten hangisini önce dizdiyseniz o ısıya daha önce maruz kaldığı için daha çabuk pişecektir. Şu an hepsi de pişti. Ben şöyle ocağımın altını artık kapatıyorum. Çünkü başka kızartacağımız köfte yok. Şeye aldanmayın. İlkini pişirdik. Tavayı değiştirmeden köfteleri dizdik. Hani bunların dışı diğerlerine göre daha çabuk pişmiş gibi görünebilir. Bu sizi yanıltmasın. Hani süre olarak yine eşit bir noktada pişirmeye çalışın. Çok güzel oldular. Yorum ve beğenilerinizi lütfen benimle paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.